Bu salatayı bir kez deneyin, tadına bayılacaksınız. Öyle hafif ve lezzetli bir salata oluyor ki gerçekten sofrada yiyen herkes tadına bayıldı. Hemen yapımına geçelim. Öncelikle patatesleri ince ince dilimlemekle başlıyoruz. Bunun için bir rendenin yan kısmından ya da bir mandolinden yardım alabilirsiniz. Patatesler ne kadar ince olursa pişirirken de o kadar çıtır olacaklar. Gördüğünüz gibi incecik şekilde dilimleyerek patatesleri hazırlıyoruz. Aslında kızartılmış patates salatası hazırlıyoruz ama ben bunu çok daha sağlıklı ve daha az yağlı olması istediğim için patatesleri fırında pişirerek hazırlayacağım. Bu yüzden patateslerin fazla suyunu bir havlu kağıt yardımıyla güzelce aldıktan sonra yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisinin içerisine patatesleri alıp üzerinden biraz tuz ve 1,5 yemek kaşığı kadar ayçiçek yağı ilave edip patatesleri güzelce yağ ve tuz ile harmanlıyorum. Ardından hepsini yağlı kağıdın üzerine güzelce yayıyorum. Birbirinin üstüne gelmemesine dikkat ediyoruz bu aşamada. Ve güzelce hazırladıktan sonra önceden ısıtılmış 190 derecelik fanlı fırında 20 dakika ya da 25 dakika kontrollü şekilde patatesleri pişiriyoruz. Böyle çıtır çıtır cips gibi enfes bir patates hazırlamış oluyoruz. Gerçekten kızartmayla uğraşmaya hiç gerek yok. Kızartılmış patatesten çok daha çıtır bir patates hazırladıktan sonra şimdi salata için diğer tüm malzemelerini ekliyorum. Doğramış olduğum mor soğan, maydanoz ve nanesini ilave ediyorum. Bu salatanın olmazsa olmazı bir yemek kaşığı sumak ekledikten sonra son olarak sızma zeytinyağını ekleyip güzelce karıştırıyorum ve kızartılmış patates salatası artık servis için hazır oluyor. Çıtır çıtır o kadar lezzetli bir patates salatası tarifi oluyor ki hayatınızda yediğiniz en iyi, en lezzetli, en nefis patates salatası tarifi olacağına eminim. Yapması da oldukça kolay ve pratik salata tariflerinden bir tanesi. Özellikle 5 çayı salata tarifleri arıyorsanız, gün sofrası için salata tarifleri arıyorsanız mutlaka bu nefis salata tarifini denemeniz gerekiyor diyorum. Soframda herkes gerçekten tadına, lezzetine bayıldı. Denedikten sonra sizin de bayılacağınıza eminim ve yorumlarınızı merakla bekliyorum. Tarifimi beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşürüz.